Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Bir arkadaşımız telefonla aradı. Bir rahatsız olan bir bacımızla alakalı ilgileniyormuş. Onunla alakalı konuları ilgilendiren birkaç sorusu oldu. Dikkatimi çeken bir şey var. Yani hocam diyor, biz Allah için çalışıyoruz. Allah için işte bir menfaatimiz yok. Bir karşılıklı bir şey istemiyoruz falan. Başka bir düşüncede değiliz şeklinde. Lakin <clears throat> aklında samimi olduğu için samimi itiraf ediyor. Yani o konuda bir başka bir düşüncesi de yok. Lakin olay şu. Bir menfaat, yani bir karşılık, bir bedel isteyerek iş yapan, yani mesai sarf eden, gayret sarf eden, yani bir bedel ödeyerek, yani bir vakit harcayarak çalışan insanı da töhmet altına alınmış oluyor. Bu farkında olunmadan. Yani o düşünceyle söylemiyor kardeşimiz ama. Şimdi değerli kardeşlerim, aşırı şefkat, aşırı merhamet ederek o kişinin çözümüyle ilgili bir şeyler çalışıyorsunuz, gayret ediyorsunuz, güzel bir şey bu. Lakin bazen bu bizde de oluyor. Yani biz kendimizi o kadar masum, o kadar hani dört dörtlü 12'den vuran bir şahıs olarak kendimize bakmıyoruz. Lakin bu işin ciddi bir hassasiyet, ciddi bir motivasyon gerektiğini, yani 3-5 dakikayla, 5-10 dakikayla bir kişinin hemen dinlediniz, oradan şurada şu uygulama yapalım, burada bu uygulama yapalım dediğiniz zaman sizin hataya girme riskiniz daha fazla. Niye? Kardeşim saatlerce kişiyi dinliyorsunuz. Belki bir sürü soru sorarak onunla ilgili, problemiyle ilgili sualleri sorarak cevaplara ulaşıyorsunuz. Belki onlarca sorunun cevabını harmanlayarak kişinin düştüğü veya hayatını sıkıntıya sokan problemin çözümüyle ilgili bir karar veriyorsunuz. Bu karar da yanlış motive ederseniz, yanlış yere sevk ederseniz bunun vebalini ne yapacağız? Atıyorum birisi geliyor, hocam falan yere gittim, 10 tane adak kestim, 20 tane adak kestim, 30 tane adak kestim diyenler de oluyor. Ya kardeşim bir adak, yani şu anda atıyorum mesela bir keçi 3000 4000 Türkiye'nin şeyinde. Hani durumuna göre değişir. Adama 30 yani 10 adak kestirdiğin zaman ne eder? 30-40 bin lira eder. Hatta daha fazla. Büyükbaş yine arkadaşlar 3 tane büyükbaş, 4 tane büyükbaş, 5 tane büyükbaş.
Adam adadığını da bilmiyor. Kestir. Bunun vebalini ne yapacağız? Kestirelim ama. Şimdi aşırı merhametten dolayı işte ben Allah için çalışıyorum, bir karşılığım, bir şey istemiyorum diyerek yaptığımız şeylerin aslında karşıdaki insana zulmettiğinizi de düşünebiliyor musunuz? Veya zulmettiğinizi aklınızdan geçiriyor mu? Yani bunu bu şekilde değil de baktınız gerçekten bir efor sarf edilmesi gerekiyor. Bir dinlenilmesi gerekiyor. Bu işin köküne inilmesi gerekiyor. Değerli kardeşlerim, bu konuyla alakalı ehil insanlara sevk edin. Kardeşim falan yere giderseniz daha iyi olur. Ben her ne kadar ilgilendim ama Allah razı olsun. Lakin bu konuda bir şeyden, seanstan geçin. Bir efendime söyleyeyim, bir görüşme yapılsın. Sizinle alakalı ciddi manada sizin hikayenizi dinlenilsin, öyle bir uygulama yapılsın diye teşvik etmeniz daha münasip olur. Varsın kardeşim. Ha, doğru bedel ödeyecekse doğru ödesin. Bakın, doğru bedel ödeyecekse ödesin. Ama sen orada yani sadece bazı videoları seyretmekle, kitabın bir şeyler okumakla zannediyorsunuz ki biz bunu tespit ederiz, uygulamada işte efendim sonuca varırız. Değerli kardeşim, kendine de zulmetme, karşındaki insana da zulmetme. Belki yani karşınızdaki insanın bir bedel ödemesi gerekiyorsa, para vermesi gerekiyor, versin kardeşim ya. Aynı şuna benzer. Doktora gideceğim, ya hastalığıma bedava baktırayım ben, bedava baktıran benim için Allah için bakıyor. Parayla bakan Allah için bakmıyor, o para için bakıyor. Böyle bir bakış açısı hiçbir zaman doğru değil. Doğru adrese, doğru yere ve doğru bir şekilde karşılığını bedel ödeyerek yapılan işin de Allah rızası boyutu içerisinde olduğunu asla farklı düşünmeyin. Sen ne kadar iyi niyetliysen bu işin bedelini alarak iş yapan da insan o niyetle çalışıyor. Zaten şifayı veren kendi hayatımızda bütün güzel, iyi hasletler, iyi duygular, bütün güzellikler, mükemmellikler, sağlık, sıhhat, afiyet ne varsa üzerimizde hepsi Allah'tan değil mi kardeşim? Rabbim vermiyor mu ki yani? Veriyor. Öyleyse para aldıydın, almadıydın, ondan sonra iyiydi, kötüydü, böyle sonuç asla doğru değildir. Yani taze bir kardeşimizin araması münasebetiyle böyle bir yorumu sizinle paylaşmak istedim inşallah. İnşallah sürçülisan bir yanlış şey ifade kullanmamışımdır Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.